Bugün siz eğer ki SARS-CoV iki testi olursanız şöyle bir şey yapılıyor. Sizin burnunuza veyahut da ağzınıza veya iki yere bir numune alınıp o numuneden R N A toplanıyor. Çünkü bu, bu virüs bir R N A genine sahip. O R N A'ya bakılıyor ve sadece ve sadece eğer SARS-CoV iki R N A'sı varsa o zaman pozitif çıkıyorsunuz. Bir de başka bir test var, seroloji testi, fakat bu henüz yaygın değil. Seroloji testinde bir insan hastalığı kapıp iyileştikten sonra o hastanın eğer antibodi yaratıp yaratmadığına bakılıyor. Ta ki herkes test olana kadar ve iyileşen herkeste seroloji bilinene kadar anca o zaman bu virüsün gerçek boyutunu öğrenebiliriz. Evet, eğer bu videoyu sevdiyseniz like edin ve benim kanalıma yazılın ki bir sonraki videolarda görün. Eğer sorularınız varsa yorumlarda cevaplandırmaya çalışabilirim. Teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.